Ha, buldum. Al bakalım. Beğenmedin mi? Elif olsa atlaya zıplaya yersin ama. Dili yok ama susmuyor maşallah. Elif, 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 Elif. Bak, burada ne var? Kıpkırmızı bir elma. Tıpkı masallardaki gibi. Korkma Pamuk Prenses. Sen bu elmayı ye, ben de seni yiyeceğim. <laughs> Ay, Güneş şaka. Elif'in yanında kala kala şakadan da anlamaz olmuşsun sen.
Aa! Çocuğun önüne bunları mı koydun? Aşk olsun Dila. Makarna ister misin? Ya da köfte? İki dakikada hazırlarım.
Ay ne haliniz varsa görün ya.
Hadi bakalım. Olmaz öyle şey. Senin karnını bir güzel doyurmamız lazım. Biliyor musun? Anne de böyleydi. Elimde tabak bütün gün peşinde dolaşırdım. Hey gidi günler. Ne dediğini anlamadım ben. Ha, ona da yemek verelim diyorsun. Ay sen ne kadar düşünceli bir çocuksun. Tabii ki vereceğiz. Onu aç bırakacak halimiz yok ya. Ümran Hanım geldi.
Ay relax Mehveş ya. Sakin. Sen de bir karar ver. Köfte mi yiyeceksin, makarna mı? Ha, yoksa ikisini de mi istiyorsun? Çekinme sakın, tamam mı? Burası senin de evin.
Ümran Hanım.
Ne oluyor?
Ee, Dila.
Ne oldu Dila'ya? Ne yaptı yine?
Mutfaktalar.
Mehveş niye böyle konuşuyorsun? Kim mut mutfaktalar mı?
Şimdi Dila öyle birden gelince...
Öf Mehveş, mıy mıy mıy.
Hoş geldin anneciğim.
Ne işi var bunun burada?
Kendi gelmek istedi. Yaşayacağı yeri merak etmiş.
Saçma sapan konuşma.
Ay anne bağırıp durma ya. Korkutuyorsun çocuğu.
Bunu nereden aldıysan geri götürüyorsun hemen.
Bu mu? Torunum demek bu kadar mı zor? Bu ne demek ya?
Dila deli etme beni.
Hem bir sor bakalım gitmek istiyor muymuş? Sor. Güneş, gitmek istiyor musun? Ah, istemiyor işte.
Dila deli etme beni.
Gel Güneş'cim, biz seninle kış bahçesine gidelim. Gel. Bravo. Dakika bir gol bir. İyi bir anne olamadığın gibi iyi bir anneanne de olamayacaksın. Anlaşıldı.
Çık dışarı!
Güneş, kızım bekle beni.
Delireceğim ben ya.
Eh, kendisi gelmek istemiş, inanın. Ben de sordum Ümran Hanım.
Saf saf konuşma. İnanıyor musun böyle bir hikayeye sen? Aptallar.
Herkesin karanlığı kalbinde. Herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.